Acımız çok büyüktür. Bu acı sadece buradakilerin değil, bütün Türk milletinin acısı haline dönmüştür. Çok büyük bir
Ses gitmiyor diyor.
facia ile karşı karşıyayız. Her şeyden önce burada hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımın, kardeşlerimin hepsinin mekanı cennet olsun. Ailelerine, annelerine, babalarına, eşlerine, çocuklarına hepsine başsağlığı diliyorum. Bütün milletimizin başı sağ olsun. Şüphesiz ki maden ve yer altında çalışmak, yer altında alın teri olarak çalışmak, rızık kazanmak için çalışmak, kazançların belki de en kutsalıdır. Elden gelen her şey yapılıyor. Şu anda kurtarma çalışmaları kesintisiz devam ediyor. Bizlerin ziyareti veya buradaki başka incelemeler bu çalışmaları hepimizin bu çalışmaların bu çalışmaların kurtarma çalışmaları aralıksız devam ediyor. Hepsi devam ediyor. İlk haber alındığından itibaren işin vehameti anlaşıldığı için bütün devlet, bütün imkanlarıyla seferber oldu. Maalesef kaybımız büyük. Her ailenin, her canın acısı hepimizin canıdır. Şunu bütün vatandaşlarımın, herkesin bilmesini isterim ki bir kişi bir kişidir, bir can bir kişidir. Bir kayıp o ailenin kıyameti demektir. Dolayısıyla acı, acı büyüktür ve acı hepimizin acısıdır. Çok büyük bir gerçekten facia ile karşı karşıyayız. Bunun yaralarını sarmak için hepimizin el birliği içerisinde olmamız gerekiyor. Büyük bir dayanışma göstermemiz gerekiyor. Millet olarak. Türk milleti bu dayanışmayı muhakkak ki gösterecektir.
Bu vesileyle dünyanın birçok yerinden de hep başsağlığı ve acılarımızı paylaşan dostlarımız, kardeşlerimiz var. Hatta bizim gibi yas ilan edenler var. Onlara da teşekkür ediyorum. Şüphesiz ki bu acılar yaşanmaması gerekir. Bu acıları nasıl gelişmiş ülkeler minimize ettilerse, yaşamıyorlarsa artık, biz de bütün kurallarımızı tekrar gözden geçirmeli. Yapılması gereken tedbirleri tekrar hep almalı. Bu doğrultuda Devlet Denetleme Kurulu olarak e, tavsiyelerimiz var. Eminim ki bunlar da ışık tutacaktır bütün bu düzenlemelere ve şüphesiz ki bu acıları bir daha tatmamak, bu acıları bir daha çekmemek için ne gerekiyorsa bunların hepsi yapılacaktır. Ayrıca biraz önce verilen bilgilerde de gördüm ki bu olayla ilgili de hem idari hem diğer her türlü soruşturmalarda başlamış ve titizlikle muhakkak ki bunlar da devam edecektir. Ben bir kez daha burada hayatını kaybeden bütün kardeşlerimin mekanın cennet olmasını, ailelerine Cenab-ı Allah'ın sabır vermesi için hep dua ediyoruz. Onların eşleri, çocukları, anne ve babalarına hepsine de Allah sabır versin. Bütün milletimize, Türk milletine sabır versin. Ve buralardan alacağımız derslerle bir daha bu acıları yaşamamak için de ne gerekirse bunların muhakkak ki yapılması şarttır. Devletimiz, hükümetimiz bu acıları bir nebze de olsa bunlara merhem olmak için, diğer şüphesiz ki ailelere yardım için ne gerekiyorsa bunu da yapacaktır. Bir kez daha milletimizin başı sağ olsun. Bütün ailelerin acılarını ayrı ayrı bir kez daha paylaştığımı burada sizlerle paylaşmak istiyorum.